Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz anneciğim?
Pır pır patabi.
Pırpır Patapim'den kaçıyoruz. Arkamızdan Pırpır Patapim geliyor arkadaşlar. Çocuklar saklanın. Bizi bulamasın. Nerede Pırpır Patapim? Kaçıyorlar, kaçın kaçın. Aa, arkamızdan Pırpır Patapim geliyor arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk, neredesiniz? Çok güzel saklanmışsınız. Aferin, bizi bulamaz. Aa, geldi geldi.
Neredesin? Aa, neredesin? Ha ha ha, yakalayacağım seni.
Aybüke.
Burada bir tane minnoş varmış. Seni de buldum. Ha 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 ha.
Anneciğim gel, başka yere saklanalım gel. Bizi bulamasın.
Ama yüksekteki bir yere.
Evet, yüksek bir yere saklanalım anneciğim. Çabuk koşalım. Pırpır Patapim çok güçlü. Dikkat et, dikkat et anneciğim. Tuana nerede? Tuana saklanmış. Aferin Tuana'ya. Nerede Tuana? Çok güzel ormana saklanmış Tuana. Arkadaşlar, Pırpır Patapim neredesin? Aa, ben çok korkuyorum. Pırpır Patapim çok kocaman burnu var Aybüke. Neredesin Tuana?
Tuana nereye kayboldu? Seni bulacağım.
Patapim'in sesi geliyor anneciğim. Pırpır Patapim'in sesi geliyor. Aybüke, oraya mı saklanacaksın? Nerede? Nerede Tuana? Tuana buraya gel Tuana. Buradan bizi bulamaz Pırpır Patapim. Gel anneciğim. Şu üzümün altına saklan annem. Aybüke sen de saklan. Pırpır Patapim bizi bulamazsın. Biz senden çok güzel saklandık.
Tatlı çocukların kokusunu alıyorum.
Hayır hayır hayır. Burada çocuklar falan yok. Burada çocuklar yok. Sen bulamazsın Pırpır Patapim.
Benden iyi saklanmışlar, bulamıyorum. Neredeler ki acaba?
Sen bulamazsın. Tuana sessiz olun, tamam mı anneciğim? Orada ne yapıyorsunuz annem? Üzüm mü yiyorsunuz? Arkadaşlar. Tuana ile Aybüke üzüm bulmuşlar.
Ama daha yemeğim
Pişmemiş ama. Sessiz olalım, Pırpır Patapim bular. Pırpır Patapim çok büyük anneciğim, sen gördün mü? Kocaman anneciğim.
Şu ağacım.
Elleri kocaman, sarmaşıklı böyle, burnu kocaman. Sesi de çok korkunç ya. Biz ne yapalım, burada mı oturalım? Aa, burada Pırpır Patapim. Bizim yanımıza gelmiş.
Sizi buldum işte, kaçmayın.
Kaçın kaçın annem, kaçın. Başka bir yere kaçalım anneciğim.
Başka bir yere saklanalım anneciğim. Bizi bulamazsın bu pırpır patapim.
Pırpır Patapim buradan çıkamazsın.
Evet, buradan çıkamazsın ki pırpır patapim.
Ayaklarım kocaman.
Hayır. Çıkamazsın buralardan. Bizi bulamaz, bizi yakalayamaz. Biz kaçalım.
Anne ben gizli bir ormana saklanacağım.
Gizli bir ormana saklan anneciğim. Çocuklar neredesiniz? Saklandınız mı anneciğim? Nereye saklandınız? Var. Pırpır Patapim'den Tuana ile Aybike saklandı. Ben onları bulamıyorum. Neredeler? Aa! Aa! Burada kim var? Siz ağacın üstüne nasıl tırmandınız anneciğim? Buraya mı saklandınız? Tuana! Sen misin anneciğim?
Evet.
Arkadaşlar Tuana ağaca tırmanmış Aybike ile.
Aa beni tutma Aybike.
Anneciğim, o seni buradan bulamaz anneciğim. Hem de yeşil giydin. Yeşil olduğun için o seni bir ağaç zanneder anneciğim, tamam mı? Ağacın yaprakları sarı böyle yeşil yeşil. Pırpır Patapim seni bulamaz anneciğim. Burada oturalım.
Aşağı in. Seni yakalayacağım. Niye oraya çıktın?
Anneciğim. Anneciğim seni gördü anneciğim. Tuana seni gördü Pırpır Patapim.
Seni yakalayacağım. İn aşağı.
Anneciğim inme sakın, tamam mı? O seni yakalar anneciğim.
Şimdi ona çubuk atacağım. 1, 2, 3.
Aa! Aşağı in tatlı kız.
İnemem.
Kız anneciğim, kız kız. Pırpır Patapim gitsin buradan.
Git buradan.
Git buradan Pırpır Patapim. Seni istemiyoruz burada.
Yok.
Vur anneciğim vur. Pırpır Patapim'i kov buradan. Aybike. Korktun mu Pırpır Patapim'den annem?
Kaçtı.
Kaçtı kaçtı kaçtı, korktu korktu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.